Selam dostlar. Eminim bugün iyisiniz. Konuştuğumuz şeylerin dışında farklı şeyler olmadı çok şükür. Yine o günlerden bir tanesindeyiz. Ben çok iyi değilim. Biraz böyle terleme, ateş var. Korona değildir diye düşünüyorum. Olursa mutlaka haber ederim. Evet. Çok fazla o zaman bekletmeden hemen bir sahnemize geçelim. Şimdi dostlar, dün zaten Twitter'da biraz geride kalmışız. Yani neredeyse patikasını inceledik arkadaşlar Bitcoin'in. Şöyle siyah rakama kadar devam dedik. Buraya kadar devam etti. Sonra biraz geri geldi. Geri geldikten sonra ne dedik? Dedik ki dostum bu yirmi iki saat önce. Dün akşam on dokuz gibi. altmış bire gidelim mi dostum demişiz Bitcoin'e. Bugün de altmış birin üzerindeyiz şu an, altmış bir bin yedi yüz. Böyle biraz esprili mesprili devam ediyoruz. Şimdi sizi uyarmam gereken bazı yerler var her zamanki gibi. Biliyorsunuz eski zirvesi şurası. Burası altmış dört bin yedi yüz civarı. Yani üç bin dolar civarında şu an bulunan rakamın üzerinde üç bin dolar daha üzerine koyduğunuzda artık elinde Bitcoin olanlar için biraz dikkat etme noktası yaklaşıyor. Hani ne yaparsınız, burada satmalı mı? Hayır. Bugün bir E T F onayı var biliyorsunuz. İşte iyi haberlerden kaç bölümdür konuşuyoruz zaten. Bu E T F e, onayıyla birlikte güzel bir yükseliş elde ettik. Burayı dinler mi? altmış dört bin yedi yüzde durur mu durmaz mı? Genelde teknik olarak orada bir tepki alırız. Biz yine işimizi kış tutalım, gardımızı indirmeyelim. Yine böyle halay çekmeye başlayıp düğünün bittiğini anlamamazlık yapmayalım. Biraz yukarı doğru çekelim. Elinde Bitcoin'i olanlar stopları yukarı çeksinler. Tekrar hızlı bir düşüş falan pek zannetmiyorum ama olursa bundan kurtulmuş oluruz. Bir de arkadaşlar stop olmaktan bu kadar korkmayın ya. Hani bu gram altın değil ki sattım işte üç T L yukarıdan almak zorundayım artık. Öyle bir şey yok. Sattığın yerden geri al yani. Finansal özgürlük bu. Biliyorsunuz. Diyelim bu uyarıyı yapalım.
Bir Gartley formasyonu çizmiştik sizinle. Onun şu an üzerindeyiz ama uzatmaları var onların. Bazı farklı varyantları var. Onlardan endişe etmekteyiz. Bu ikili zirvede zaten uyarımızı yaptık. Ama devam ederse yine önceki yayınlarda yaptığımız bir hatırlatma. Bunu, bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Bu çanak kulp formasyonunu hepiniz biliyorsunuz. Burası derin olan kısmı yetmiş dört binlere falan geliyor. Ben biraz aşağıya alırım şu mavi hedefleri. Çünkü kimsenin zarar görmesini istemem. Borsanın botları herkesin sat koyduğu yeri ya da direnç seviyelerini tahmin ediyor, biliyor. Bu yüzden biraz daha aşağıdan satmaya başlıyor her zaman bilgisayar başında olamayanlar için. Biz de bu uyarıyı yapmış olalım. Yani altmış dört bin yedi yüz civarı, evet altmış dört bin sekiz yüz kırk beş diyor. Buranın bu civarda bir tepki beklenebilir. Velev ki tepki vermedi. O zaman altmış sekiz bin ve yetmiş dört bine kadar yolu var. Ben yine yetmiş üç bin civarı, yetmiş iki bin sekiz yüz civarı işaretlemişim dostlar. Bu arada Elliott saymıştık galiba geçen bölüm. Bu üçüncü dalga biraz daha yukarıda olacak. Yani bu altmış dört binlere gelip buradan bir düzeltme yapması Elliott'ın kuralı zaten. Bu dalga teorisinin kuralı. Sonrasında elbette burası görülebilir. Biz bu dalgalarda sörf yapmak isteyen stopunu olur, tekrar alır aşağıdan. Yok ben yatırımcıyım diğer tutmaya devam eder. Çok güzel böyle mumlar dolu dolu gidiyor. İndikatörler güzel. Hacim tatlı. Evet, daha iki saat var bu barın kapanmasına. Hacim güzel. Ee, baba coinler yapmak istemiyorum. Yani daha fazla uzatmak istemiyorum aslında. Bitcoin dominans ve Bitcoin türevlerine bakalım. Altcoin'lerle ilgili konuşacağız. Dominansa geçtiğimizde konuşalım hemen. Evet, total market biliyorsunuz bir önceki yayında iki nokta üç trilyon dolardı. iki buçuk trilyona ulaşmış. E, total iki sadece altcoin'lerin e, piyasası biliyorsunuz içerisindeki para. O da bir nokta üç trilyon. Bunun işte yüzde kırk altısı iki buçuk trilyonun yüzde kırk altısı Bitcoin'inmiş. Yükseliş devam ediyor. Dominans dediğimiz şey de bu. Bir önceki yayında zaten biz dominansın, hatta Twitter'a da mı yazdım? Yok. kırk dört yirmi ikiler demiştim. kırk dört altmış beşlerden toparlanmaya başlamış. Yok, kırk dört yirmi iki, kırk beş yirmi iki demişim arkadaşlar. Evet, şurası. kırk beş yirmi ikiden toparlanır diye düşünmüştüm. Biraz daha aşağı salarak dominans yükselmeye başlıyor. Bu işte bu olay altcoin'lerle ilgili bir olay bu. Şu an başrolün Bitcoin olduğunu gösteriyor bize. Bitcoin şu an rövanşta ama bazı projesi güzel coinlerde yükselişine devam ediyor.
Altcoin'ler nerede başlar? Ne zaman başlar? Bakın teknik analiz tam olarak bir zaman vermez. Ee, şu olunca diyebilirsiniz. Belki oran orantı yapabilirsiniz falan. O tip şeyler. Ya da işte biliyorsunuz Bitcoin'in bu yükselişleri dört yılda bir döngüler halinde gerçekleşiyor. Mesela bu işte teknik analizin belki konusu olabilir. Aynı yerlere aynı zaman e, dilimlerinde gelmesi olabilir. Zaman döngüleri var burada. Ama benim öyle çok kullandığım şeyler değil bunlar. <coughs> Bakın yerini bile çok da, evet şurada zaman döngüleri var. Yani bunu ayarlarsınız dört yılda bire. Bu zaman döngülerinde aynı şeyleri beklersiniz falan. Var içerisinde teknik analizin ama çok kullandığımız şeyler de değil. Bizim için önemli olan bir e, direnç ya da destek seviyesinin kaç kere denendiği, kırıldıktan sonra diğer durağı neresi? Çünkü biz duraktan durağa alışveriş yapanlar da var bu piyasada. Ya da işte ben daha uzun vadeli duraklara bakmak istiyorum diyenler de uzun süreli yatırımcı oluyorlar. Geçelim. Dominans şu an ikili zirveye yaklaşmış durumda. Bu bana şunu çağrıştırıyor. Hani Bitcoin de altmış dört bin sekiz yüz civarında ikili zirve yapabilir mi diye konuşmuştuk ya. İşte burada acaba dominans da yavaşlayıp Bitcoin altmış dört bine geldiğinde Bitcoin oralarda sabit kalsın, dominans düşsün. Altcoin'ler o zaman başlar. Anladık. Yani dominans düşsün, Bitcoin yükselsin. Altcoin'ler o zaman çok daha hızlı gider. O yüzden uyarıyı en baştan tekrar ediyorum. Bitcoin, Bitcoin olanlar için elinde altmış dört bine yaklaştığımızda stopları yükseltmek. Çünkü her bölümde anlattığım elinde Bitcoin olup da Bitcoin ile altcoin alacak olanlar, altcoin'lere geçiş sağlayacak olanlar da var. Bunlar altcoin koşusunu tetikleyecek. Tek başına herhangi bir altcoin üzerine pek konuşmak istemiyorum. Zaten burada Twitter'da ben size düşerken de, ayıda da, dayıda da, boğada da bir sürü altcoin verdim. Ee, gidenler gitti biliyorsunuz. Mesela bugün Unfi'den güzel <laughs> şöyle yazmış. Hanımın dırdırından, çocukların isteklerinden kurtulduk, en azından üç beş kuruş elimize geçti diye. Şu R L C'ydi. Bugün yine daha da yukarıya çıktı. Hatta iki hedefi daha geldi galiba. Burada altcoin'ler paylaşıyorum arada bir. Aslında en çok trade grubunda paylaşıyordum. Trade grubu ile ilgili bir değişiklik yapabiliriz. Çünkü Hafiye'nin bir tanesi aramıza girmiş. Oradan alıp başka bir yerde kendi malı gibi satıyor. Ben hiç kimsenin emeğini kimseye yedirmem. Amaç para değil arkadaşlar. Parayı zaten kazanıyoruz. Perp var burada. Ne durumda şu anda bilmiyorum. Bakacağım tekrar. Gibi gibi. Okey.
Tamam. altmış üç bine kadar benim bir long pozisyonum var. Küçük kaldıraçlı, böyle çok değil. üç x, beş x, yedi x civarında Bitcoin ile ilgili. Altcoin'lerle ilgili ufak tefek kaldıraçlı işlemler var. iki x, üç x. Onlar için de Bitcoin'in bu altmış dört bindeki tepkisine bağlı olarak elimdeki pozisyonları kapatırım ya da ekleme yaparım. Altlarla ilgili size de bilgi veriyor olacağım tekrar. Görüşmek üzere. Bol kazançlarınız olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.